Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Toplumcu gerçekçi yazarlar sosyalist düşünceyi eserlerinde ön planda tutmuş, roman ve hikaye düşüncelerin aktarımında araç olarak görmüşlerdir. Evet, toplumcu gerçekçiler sosyalist ve bunun yanında Marksist düşünceden etkilenmişlerdir denilebilir. Sanatı toplum için icra ettiklerini ve bu anlayışla yazdıkları eserlerde de görüşlerini aktarmak istemeleri sebebiyle eserlerinin araç olarak görüldüğünü söylememiz mümkündür. 2'ye baktığımızda burası doğru. 2'ye baktığımızda söz gelimi yurt sorunlarının anlatımını kendilerine dert edinmişlerdir. Evet, toplumcu gerçekçi eserlerde işçilerin, dar gelirlerin yaşamları, işçi hakları, köydeki yaşam tarzı, köy ve köylü sorunları, köylerdeki toprak kavgaları, ağa köylü, zengin fakir, güçlü güçsüz, aydın cahil çatışmaları ya da köyden kente göçün ortaya çıkarmış olduğu, ortaya koymuş olduğu sorunları, geçim savaşı gibi konuların işlendiğini görmekteyiz. Dolayısıyla yurt sorunlarının anlatımını kendilerine dert edindiklerini de söyleyebilmekteyiz. 3'e baktığımızda eserlerinde konuşma dilini esas almış, kahramanları bulundukları yörenin ağzıyla konuşturmuşlardır. Doğrudur. Amaç okuyucuya, topluma bir düşünce aktarmak olduğu için eserlerde konuşma dili esas alınmıştır ve eserlerde kahramanlar yöresel ağızlara göre konuşturulmuştur. Eserlerinde realizm ve naturalizm akımlarının etkisi hüküm sürmüştür. Gerçekçi ve gözleme dayalı olarak olaylar aktarılmıştır. Yine doğru bir cümledir. 5'e baktığımızda roman ve hikayenin kurgusu teknik olarak başarılı olup ruhsal ve fiziksel betimlemelerde gerçekçi olmuşlardır. Yanlıştır. Eserlerde güçlü tasvirler göze çarpar fakat buna karşın kurgu bakımından çok sağlam değildir bu anlayışla yazılan eserler. 5'te bilgi yanlışlığı olması sebebiyle doğru cevap E seçeneği olmalıdır. Bazı özellikleri verilen edebi dönem aşağıdakilerden hangisidir? Türk Edebiyatı'nda roman ve öykü türünün en verimli ve başarılı dönemidir. Farklı üslup, konu ve sanat anlayışına sahip pek çok sanatçının ünü ülke sınırlarını aşmıştır. Modernizm ve postmodernizm edebiyatımızdaki tohumlarının başarılı sonuçları alınmıştır diyor. Cumhuriyet dönemidir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda ilk hikaye, ilk öykü Tanzimat döneminde karşımıza çıkar. İşte Namık Kemal'in İntibahı ya da Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayatı. Bunlar ilkler olarak değerlendirilebilecek eserlerdir. İlk hikaye ve ilk roman olarak değerlendirilebilecek eserlerdir. Fakat bu dönemde ortaya konulan eserlerde nitelik bakımından biraz geride kalınmıştır. Daha sonraki dönemde yani Servet-i Fünun döneminde nitelik biraz daha artmıştır ve nihayetinde Cumhuriyet dönemine gelindiğinde hikaye ve romanda oldukça kaliteli eserler üretilmeye başlanmıştır. Hatta Yaşar Kemal, Leyla Erbil gibi sanatçılar bu dönemde Nobel'e aday gösterilmiş ve Orhan Pamuk da yine bu dönemde, Cumhuriyet döneminde Nobel ödülünü almış bir sanatçı olarak karşımıza çıkmıştır. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır.
Numaralanmış romanlar mensubu oldukları anlayışa göre gruplandığında hangisi açıkta kalır? Ayaşlı ve Kiracıları Memduh Şevket Esendal'a ait milli edebiyat zevk ve anlayışıyla oluşturulmuş bir eserdir. Milli edebiyat diyelim. Yılanların Öcü Fakir Baykurt'a ait toplumcu gerçekçi anlayışla yazılmıştır. Toplumcu gerçekçi diyelim buna da. Fatih Harbiye Peyami Safa'ya aittir. Bireyin iç dünyasını esas alan eserlerdendir. İç dünyasını esas diyelim, esas alan diyelim hatta. Buraya kadar geldiysek bunu da yazalım. Esas alan. Yılkı Atı ise Abbas Sayar'a ait toplumcu gerçekçi bir eserdir. Toplumcu gerçekçi diyelim. 3 İstanbul ise Mithat Cemal Kuntay'a ait milli edebiyat zevk ve anlayışıyla oluşturulmuş bir eserdir. Ve bakıldığında 1 ile 5'i eşleştiriyoruz. Ayaşlı ve Kiracıları ile 3 İstanbul eserleri milli edebiyat zevk ve anlayışıyla oluşturulmuş eserlerdir. Yılanların Öcü ile Yılkı Atı toplumcu gerçekçi eserlerdir. Toplumcu gerçekçi anlayışla oluşturulmuş eserlerdir. Onları da bu şekilde eşleştirdik ve ortada tek başına kalan Fatih Harbi oldu. Bireyin iç dünyasını esas alan bu eser herhangi bir gruplamaya girememekte. Boşta kalmakta. 3 numara doğru cevap C seçeneği olmakta. Aşağıdaki kutucuklarda verilen soruların cevapları bulunmaktadır. Buna göre kutucuklarda yer alan harfleri boş bırakılan yerlere yazarak cevaplarken bir sorunun birden çok cevabının olabileceğini göz önünde bulundurunuz. Tablomuz, sorularımız, soru kökümüzde tablodaki unsurları karşılayan harflerden hangileri boş bırakılan yerlerden birine getirilemez demekte. İlk sorumuz hangisi toplumcu gerçekçi roman anlayışıyla yazmıştır? Yaşar Kemal bu anlayışla eser üreten bir sanatçıdır. Bunun yanında Samim Kocagöz'ü görüyoruz. D harfiyle gösterilmiş. Ve Muzaffer İzgü, o da yumuşak G. Yumuşak G. Hangisi Çukurova yöresini konu alan romanlar yazmıştır diyor. Yaşar Kemal'i aslında almıştık. Tekrar yazalım buraya A olarak. Bunun yanında başka da yok. Hangisi modern romanlarda kullanılan tekniklerdendir diyor. Bakıldığında geriye dönüş tekniğini görüyorum. F harfiyle gösterilmiş o da. Son olarak hangisi bireyin iç dünyasını esas alan eserler kaleme almıştır diyor. Firuzan B harfi ile ve bakıldığında Rasim Özdenören'i görüyorum. O da G harfiyle gösterilmiş. Boşta kalanlar Memduh Şevket Esendal, Memleket Edebiyatı ve Aka Gündüz. O da E harfi. C, Ç, E. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki numaralanmış eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Muzaffer İzgü, eseri Halodayı, türü romandır. Doğrudur. Halikarnas Balıkçısı, Mavi Sürgün anı türünde yazılmış bir eserdir. Dursun Akçam'a ait olan Analar ve Çocuklar röportaj türünde bir eserdir. Samim Kocagöz'e ait olan Kalpaklılar öykü türünde değil, roman türünde yazılmış bir eserdir. Burada bir yanlışlık var. Faik Baysal, Sarduvan roman türünde yazılmış bir eserdir. Burası da doğrudur. 4 numarada bir yanlışlık var ve dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi bazı özellikleri verilen yazara ait değildir? Doğu-Batı sorunsalı, geçmiş, bugün, gelecek ilişkisini kültürel ve felsefi açıdan işlemiştir eserlerinde. Edebiyatımızda postmodernizme uygun birçok eser vermiştir. 2006 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak Nobel ödüllü ilk Türk yazar olmuştur Orhan Pamuk arkadaşlar. Bahsedilen kişi Orhan Pamuk'tur. Nobel Edebiyat Ödülünü alması aslında onun net bir ayırt edici özelliğidir. Fakat Nobel'e aday olan ilk Türk yazar Orhan Pamuk değildir. Aday olan ilk Türk Yaşar Kemal'dir. Daha sonrasında da Leyla Erbil de aday olmuştur. Fakat bu kişiler tabii ki de ödüle ulaşamamıştır. Bunu ilk başaran kişi Orhan Pamuk olmuştur. Orhan Pamuk romanlarında postmodern yaklaşımla ve çeşitli anlatım teknikleriyle eser ortaya koymuş bir sanatçıdır. Genel olarak eserlerinde aydın kesimi işlemiştir ve postmodern anlayışın sonucu olarak anlaşılması zor romanlar ortaya koymuştur. Romanları kurgusal açıdan oldukça başarılıdır fakat kullanmış olduğu dil dağınık ve özensizdir. Seçeneklerde verilen Cevdet Bey ve Oğulları, Kar, Beyaz Kale ve Masumiyet Müzesi Orhan Pamuk'a ait olan eserlerdir. Fakat Yaşasın Demokrasi adlı bu eser Haldun Taner tarafından yazılmış bir eserdir. Öykü türünde bir eserdir ve doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Yukarıda birinci grupta verilen unsurlardan hangisi ikinci grupta verilen sanatçılardan biriyle ilişkilendirilemez? İslami söylem bakıldığında Rasim Özdenören'le ilişkilendirilebilir. Büyülü gerçekçilik Nazlı Eray'la ilişkilendirilir ki büyülü gerçekçilik akımının en önemli temsilcilerinden bir tanesidir Cumhuriyet dönemi edebiyatında. Milli duyarlılık burada bakıldığında Leyla Erbil ve Sevgi Soysal kalıyor zaten ki bunların ikisiyle de ilişkilendirilemez olandır. Toplumcu kadın yazar Sevgi Soysal'dır. Nobel'e aday kadın yazar Leyla Erbil'dir ki Cüce adlı eseri oldukça önemlidir. Milli duyarlılık unsurunu ikinci grupta verilen sanatçılardan hiçbir tanesiyle ilişkilendiremediğimiz için doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçada sözü edilen roman ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Yazarın ikinci romanında kentli bireyin yalnızlığı Zebercet tipiyle kasabaya taşınmıştır. Zebercet sevgiyi arayan bir kişidir. Ancak yalnızlığını kimsesizlik olarak yaşayan Zebercet'in bu kimsesizliği giderek çözümsüzlüğe, bunalıma, en sonunda da cinayet ve intiharla noktalanan bir trajediye dönüşür. Anayurt Oteli'dir arkadaşlar burada bahsedilen eser ve yazarı da Yusuf Atılgan'dır. Yusuf Atılgan özellikle Aylak Adam ve buradaki Anayurt Oteli adlı romanlarıyla bilinen önemli bir sanatçıdır. Sanatçı Aylak Adam'daki başarısını Anayurt Oteli'nde de geliştirerek sürdürmüştür.
Mekan olarak Manisa'da Anavatan Oteli ve onun katibinden esinlenerek yazmış olduğu Anayurt Oteli'nin kurgusu, aynı adlı otelde katiplik yapan Zebercet adlı kahramanın ruhsal dünyasının açığa çıkarılması üzerine şekillenir. Zebercet çok çocukluğundan getirdiği korkuların itilip kakılmanın neden olduğu güvensizliğin sonucunda kendisini dış dünyadan soyutlamış ve cinayete, oradan da intihara kadar sürüklenmiştir diyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki eser adları ile eser özellikleri eşleştirildiğinde hangi iki eser adı dışarıda kalır? Orhan Pamuk'a ait eser Türkiye'nin doğu sınırında bir zamanlar Osmanlı ile Rusya arasındaki sınır kenti olan Kars'ta 1990'lı yıllarda geçer diyor. Kar adlı romandan bahsedilmekte. Zaman 1920 yıldır ve mekan İstanbul'dur. Tanpınar eserinde Türk milletinin yaşadığı o zorlu günlerde asıl alanın Anadolu olduğunu vurgular adeta diyor. Sahnenin Dışındakiler adlı romandan bahsedilmekte. Denizci bir ailenin çocuğu olan Mahmut, amcaları gibi denizci olmak ister. Mahmut da babası ve amcaları gibi denizci olmak ister ancak babası şiddetle karşı çıkar. Tüm uğraşılara rağmen Mahmut denizden vazgeçmez. Aganta Burina, Burinata Halikarnas balıkçısına ait olan bir eserdir. Ötelerin Çocuğu ve Yalnızız Boşta Kalanlar. Peki bu eserlerin özellikleri nelerdir? Ötelerin Çocuğu yine Halikarnas balıkçısına ait bir eserdir. Yazar bu eserde Gökova Körfezi'nde ve Bodrum'da yaşayan insanların doğal yaşamlarını gerçekçi ve doğal bir şekilde ele almış, uzun süre yaşamış olduğu bu coğrafya ve sosyal yapıyı gerçekçi ve doğal bir gözlemle anlatmıştır. Eser Bodrum ve insanların 1950'li yıllardaki sosyal yaşantısını en ince detaylarıyla ortaya koymuştur diyebiliriz. Yalnız'a baktığımızda Peyami Safa'ya ait bir eserdir. Aşk ve psikolojik türde yazılmış bir romandır. Romandaki ütopik bir mekan olan Simeranya oldukça önemlidir. Başarılı ruh tahlilleri yapılmış bir romandır Peyami Safa'nın Yalnızız adlı eseri. 2 ile 5 boşta kalanlar ve doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? 1923 yılında yayınlanan ilk kitabı Sevgili Arsız Ölüm adlı romanıyla edebiyata dahil oldu. Bu roman o döneme kadar sosyal bir olgu şeklinde görülerek güdümlü ideolojik bir edebiyat anlayışıyla işlenen göç ve yoksulluk gibi temaları farklı dil ve anlatım olanakları çerçevesinde ele alan görülmemiş bir roman örneği olarak değerlendirildi. Roman, tekniği açıdan Latin Amerikalı yazar Marquez'in 100 Yıllık Yalnızlık romanına benzetilirse de Sevgili Arsız Ölüm'ün tamamen yerli malzeme ile dokunduğu Dede Korkut hikayeleri, İslamiyet öncesi Türk yaşantısı ve Anadolu'da halen yaşamakta olan batıl inanış ve hurafeler gibi yerli kaynaklardan beslendiği görülür diyor. Latife Tekin'den bahsedilmektedir arkadaşlar. Latife Tekin geçmişten günümüze uzanan çizgide meydana gelen daha çok popüler ve tartışmaya açık konular üzerine oturttuğu siyasal içerikli romanları ile dikkati çeken bir sanatçıdır.
Sevgili Arsız Ölüm romanında kentin kenar semtlerinde fabrika atıkları, çöp yığınları içinde yaşamlarını sürdürmeye çalışan köyden göçmüş bir ailenin hurafelerle şekillenmiş yaşamını, zamanla aydınlanan bireylerin aileden kopuşunu ironik bir üslupla anlatmıştır. Kendisiyle yapılan bir konuşmada amacının sadece geleneksel anlatma formlarını modern romana uyarlayarak yeni bir biçim geliştirmeden ibaret olduğunu söylemektedir ki Sevgili Arsız Ölüm'ü klasik romana özgü anlatma tekniğinden ayıran da bu özelliğidir diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir.